Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bismillah. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Red Ball videosu da karşınızdayız. Evet, oy. Bu ne? Düşüyorsun. Evet, düşüyormuşsun. Burada yol var. Ama şu altınları alabildik. Evet, Red Ball oynuyoruz. Yanında da Yusuf var. Yusuf, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Evet. Şimdi şuradan zıplayıp şu altınları alıp devam ediyoruz. Önümüze hiç canavar çıkmadı. Evet. İlk önce şunları alayım. Bakayım ne çıkacak. Ona göre gideyim. Burası çıkıyor. Buradan iniyoruz. Ve tamam. Kolaydı. He. Portala girdik. Evet. Portaldan girdi. Domates şeyimiz oldu. Nereden alıyoruz? Evet, domates. Seçelim. Domates seçtik. <laughs> Domates Red Ball'la oynuyoruz. İnşallah patlamaz Red Ball. Tam patlamıyor. Hıa, hıa. Ve zıpladık. Canavar. Al. Evet. Ya yendik onu. Hayır. Hıa. Evet. Vur. Nerede kaldın? Heh, vurdu. Şimdi zıpladık. Testere. Testere, sen domates kesme bence. Başka şeyler kes. Salatalık kes. Evet.
Abi ya salatalık led bor çıkarsa?
Şimdi. Yo, yuvarlak olmadığı için bence çıkmaz. Ama olabilir. Yeşil Red Ball olabilir ve level 10. Boss nerede acaba? Çok merak ediyorum.
Para gözlü.
Evet, gözü paraya dönüştü.
Evet.
Shop'tan ne alalım? Tamam, almayalım.
Hiçbir şey.
Şunları alalım. Kedi. Bundan. Yo, paralar ne işimize yarayacak? Ha, bunları almamıza yarayacak. O zaman şunu alalım. Korksunlar.
Evet.
Evet, şimdi boss mu? Boss'a daha gelmemişiz. Ne oldu? Bir şey oldu bir anda. He, yakınlaştırıp uzaklaşıldı. Hemen şunu aldık ve zıplıyoruz. Evet, çıkıyoruz. Hayır. Bu ne? Patlıyor. Bu patlıyor. Selam. Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun? Öylesine duruyor. Ay. Evet, kurtardık seni. Merhaba top. Üstümüzde zıplama. Evet, ışınlandı bir yere. Hayır, almayacağız. Şuradan nasıl çıkıyoruz? Çıkamıyoruz. Evet, çıktık. İyi. Evet Yusuf, sence karşımıza
Bu yine çıktı.
ne çıkar diye soracaktım. Bismillah. Görüşürüz. Bu ne? Hayır. Evet. Hadi zıplayalım, uçuyoruz. Red Ball'ın uçma gücü. Evet, son anda. Bu ne? Ha, bir şey değil. Hemen Red Ball zıplayarak daha hızlı çıkıyor. Evet, hemen vur ve çıktık. Bir tünele girdik. Tünelde bizi neler bekler sence?
Bilmiyorum.
Sadece altın veriyor. Başka bir şey vermiyor. Sonsuza kadar böyle mi gidecek derken gitmedi. Yuppi! Gittik. Evet. Ve Brawl Stars'tan kutu açılımı gelecek. Beraber kutu açacağız.
Evet.
Tabii bir tane de taktik. Aa! Ödüm koptu. Aa, bize neden vuruyorsun? Çok kızdım. Aa! Al. Can şurada gözüküyor. Hemen göstereyim. Şurada. Şu. Şu, şu, şu. Neyse, değişikmiş. Bir şey var mı? Yok. Ay. Ha, testere. Testere. Aa! Evet, bazen bağırıyorum. Testere. Ben sana dememiş miydim domatesleri doğramayacaksın diye. Evet, uçuyoruz. Uyupi. Oo, güzel. Sonsuza kadar böyle gideceğiz sanırım.
Evet, buraya kadar geldik. Ve ışınlanma kapısı. Ben buna ışınlanma kapısı diyeceğim.
Ben ona portar diyeceğim.
Bu daha mantıklı oldu işte. Evet, hatta sana evet, eliyle evet yaptı. Evet, canımız full. Değirmene gidiyoruz. Hayır.
Gözlerini sattı.
Değirmen, değirmen. Bismillah. Hı. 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 Üstüne oturdum.
Hı.
Hemen şunu alayım. Seni ezeceğim. Kesin ölmeyecek. Yani yok olmayacak. Biz daha güçlüyüz. Ve Red Ball sinirleniyor. Yok. Kırmızı top diyelim. Yok, domates diyelim.
Evet.
Evet. Sıkış. Ya. Çekilir misin?
<laughs>
Çekilir misin? Aa, geliyor. Aa! Sen nasıl bizim canımızı götürsün? Vurduk ona. Dur, seninle işimiz bitmedi. Aa! Ödüm koptu. Ha, amacımız. Aa! Hayır, hayır. Tam bekleyeceğiz. O gelecek. Hı. Amacım senin üstünde dans etmek sanırım. <laughs> Şaka yaptım tabii. Dans edemeyeceğiz. Çünkü senin ayağın yok. Aa! Ve gidiyoruz. Evet. Burada ne var? Tabii ki portal. <clears throat> Kaçamadık portaldan. Evet, şaşırıyor. Çünkü portaldan kaçamadık. Ve boss değil. Selamun aleyküm. İnsan bir aleyküm selam der ya. Sana hiç mi bir şey öğretmediler? Evet, şunu alayım. Para. Nam nam yiyelim. Domates yiyoruz. Yok. Domates para yiyor. Kendini yemiyor. İnce saçma şeyler dedim. Çünkü domates saçmadır.
Ya testere, biz sana domates ye kesme dememiş miydik?
Demiştik ama dinlemedi.
Evet.
Evet, boss bölümünde geldik. Acaba boss bölümünde ne yapacağız? Boss bölümünde boss'u domates gibi yiyeceğiz. Evet, çünkü biz domatesiz. Hoş geldin.
Evet.
Selamun aleyküm. Ne geliyorsun ya? Acıttın. Yuppi.
Olmadı. Hala bizi yemeye çalışıyor. Ben sandım Red Ball'daki gibi. Gerçek Red Ball'da böyle değil. Evet. Görüşürüz. Selam ya. Ya amacım sana kötü bir şey yapmak değil. Gerçekten. Gel konuşarak anlaşalım. Uyuma, uyan. Yuppi, paraya dönüştük. Ama çok kısa olmuş ya. Evet, boss'u da tanımladık arkadaşlar. Ve bir şeyler alalım mı?
Bilmem.
Bu ne? Kaktüs alalım. Üf, kaktüs çok istiyor ya. Bunu bile <laughs> alamıyoruz daha, nasıl kaktüsü alalım?
Kaka.
Bu ne? Basketbol topu. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın.